Et-Dersü's Sâlise Aşar. on üçüncü ders. Elif. Men haulâil fityetü't tıvâlü ya Aliyyü. Kim bu uzun gençler ey Ali? Hum dullâbun cüdüdün. Onlar yeni öğrencilerdir. Min eynehum? Onlar neredendir? Hum min Emrike. Onlar Amerika'dandır. Ehum zümelâüke? Onlar senin arkadaşların mıdır? Neam. Evet. Hum zümelâi. Onlar benim arkadaşlarımdır. Hum fi fasli. Onlar benim sınıfımdadırlar. Ehum müctehidûne. Onlar çalışkan mıdırlar? Neam. Evet. Hum müctehidûne. Onlar çalışkandırlar. Ma esmâuhum. Onların isimleri nedir? Esmâuhum. Onların ismi Yasirun ve Zekeriya ve Musa ve Abdullah. Yasir, Zekeriya, Musa ve Abdullah. Ve men haulâ'ir ricalul gısaru. Ve kimdir bu kısa adamlar? Hum huccacun. Onlar hacılardır. Min eynehum? Onlar neredendir? Ba'zuhum mines-sini ve ba'zuhum minel yabani. Onların bazıları Çin'dendir ve onların bazıları Japonya'dandır. Eyne Musa ve estigâuhu. Nerededir Musa ve onun arkadaşları? Zehabu ilel med'ami. Onlar lokantaya gitti. Temarinu. Alıştırmalar. Vahid. Bir. Havvil. Çevir. El mübtede'e. Başlangıcı. Fi küllin minel cümelil etiyeti. Gelen cümlelerden her birinde ile cem'in. Çoğula. Başlangıçta gelen cümlelerden her birini çoğula çevir. Misalun, bir örnek. Hâzâ dalibun. Bu bir öğrencidir. Hâulâi dullâbun. Bunlar öğrencilerdir. Vahid. Bir. Hâzâ tâcirun. Bu bir tüccardır. Hâulâi tüccarun. Bunlar tüccarlardır. İsnen. İki. Hâzâ haccun. Bu bir hacıdır. Hâulâi huccacun. Bunlar hacılardır. Selâse.
Üç. Hâze raculun. Bu bir adamdır. Haulâi ricalun. Bunlar adamlardır. Erba'a, dört. Hâze kebirun. Bu büyüktür. Haulâi kibarun. Bunlar büyüklerdir. Hamse, beş. Hâze sagirun. Bu küçüktür. Haulâi sigarun. Bunlar küçüklerdir. Sitte, altı. Hâze gasirun. Bu kısadır. Haulâi gısarun. Bunlar kısalardır. Seba, yedi. Hâze davilun. Bu uzundur. Haulâi dıvalun. Bunlar uzunlardır. Semaniye, sekiz. Hâze veledun. Bu bir çocuktur. Haulâi evladun. Bunlar çocuklardır. Tis'a, dokuz. Hâze ibnun. Bu bir oğuldur. Haulâi ebnâun. Bunlar oğullardır. Aşara, on. Hâze ammun. Bu bir amcadır. Haulâi e'mâmun. Bunlar amcalardır. Ehade aşar, on bir. Hâze şeyhun. Bu bir efendidir. Haulâi şuyuhun. Bunlar efendilerdir. İsne aşar, on iki. Hâze zayfun. Bu bir misafirdir. Yani konuk. Haulâi duyufun. Bunlar misafirlerdir. Selâsete aşar, on üç. Hâze zemilun. Bu bir arkadaştır. Haulâi zumelâ'ü. Bunlar arkadaşlardır. Erbaate aşar, on dört. Hâze fakirun. Bu bir fakirdir. Haulâi fukarâ'u. Bunlar fakirlerdir. Hamsete aşar, on beş. Hâze ganiyyun. Bu bir zengindir. Haulâi egniyâ'u. Bunlar zenginlerdir. Sittete aşar, on altı. Hâze sadîkun. Bu bir arkadaştır. Haulâi esdigâ'u. Bunlar arkadaşlardır. Seb'ate aşar, on yedi. Hâze tabibun. Bu bir doktordur. Haulâi edibbâ'u.
Bunlar doktorlardır. Semaniyete aşar, on sekiz. Hâzâ feten. Bu bir gençtir. Haulâi fityetun. Bunlar gençlerdir. Tis'ate aşar, on dokuz. Hâzâ ehun. Bu bir erkek kardeştir. Haulâi ihvetun. Bunlar erkek kardeşlerdir. Işrun, yirmi. Hâzâ cedidun. Bu yenidir. Haulâi cududun. Bunlar yenilerdir. Vahidun ve işrun, yirmi bir. Hâzâ müderrisun. Bu bir öğretmendir. Haulâi müderrisûne. Bunlar öğretmenlerdir. Hocalar şeklinde de okunabilir. Bunlar hocalardır. İsnâni ve işrun, yirmi iki. Hâzâ mühendisun. Bu bir mühendistir. Haulâi mühendisûne. Bunlar mühendislerdir. Selâsün ve işrun, yirmi üç. Hâzâ fellâhun. Bu bir çiftçidir. Haulâi fellâhûne. Bunlar çiftçilerdir. Erbe'un ve işrun, yirmi dört. Hâzâ müctehidun. Bu çalışkandır. Haulâi müctehidûne. Bunlar çalışkandırlar. Hamsun ve işrun, yirmi beş. Hâzâ müslimun. Bu bir Müslümandır. Haulâi müslimûne. Bunlar Müslümanlardır. İsnen, iki. Havvil, çevir. El müfredati, tekilleri, elleti tahtaha hattun, altında çizgi olan, ile cümü'in, çoğullara, keme huve muvazzahun fil misali, örnekte açıklandığı gibi. Misalun, bir örnek. Men hâzer raculu, kimdir bu adam? Huve haccun, o bir hacıdır. Men haulâir ricalu, kimdir bu adamlar? Hum huccacun, onlar hacılardır. Vahid, bir. Min eyne hâzet dalibu, bu öğrenci neredendir? Huve minel hindi, O Hindistan'dandır. Min eyne haulâ'it tullâbu? Bu öğrenciler neredendir? Hum minel hindi. Onlar Hindistan'dandır. İsnen, iki. Eyne tacirul kebiru? Büyük tüccar nerededir? Huve fis-suqi. O çarşıdadır. Eyne tüccarul kibaru? Büyük tüccarlar nerededir? Hum fis-suqi. Onlar çarşıdadır. Selase, üç. Eynel müderrisul cedidu? Yeni öğretmen nerededir? Ve indel müdiri. O müdürün yanındadır. Eynel müderrisunel cududu? Yeni öğretmenler nerededir? Hum indel müdiri. Onlar müdürün yanındadırlar. Erba, dört. Eyne talibul cedidu? Yeni öğrenci nerededir? Ehuve fil fasli? O sınıfta mıdır? Eyne tullabul cududu? Yeni öğrenciler nerededir? Ehum fil fasli? Onlar sınıftalar mı? Hamse, beş. Ehâzet talibul ganiyyun? Bu öğrenci zengin midir? La, huve fakirun. Hayır, o fakirdir. Ehâulâit tullâbu a'niyâ'u? Bu öğrenciler zenginler midir? La, hayır. Hum fukarâ'u. Onlar fakirdirler. Sitte, altı. Men hâzer raculu? Kimdir bu adam? Ve dayfun. O bir konuktur. Men hâulâir ricalu? Kimdir bu adamlar? Hum duyufun. Onlar konuklardır. Seba, yedi. Li ehun kebirun. Benim büyük bir erkek kardeşim vardır. Ve dalibun bil camiati. O üniversitede bir öğrencidir. Li ihvetun kibarun. Benim büyük erkek kardeşlerim vardır. Hum tullabun bil camiati. Onlar üniversitede öğrencilerdir. Semaniye, sekiz. Eyne sadiguke? Senin arkadaşın nerededir? Zehebe ilel mektebeti. O kütüphaneye gitti. Eyne esdigauke?
Nerededir senin arkadaşların? Zehebu ilel mektebeti. Kütüphaneye gittiler. Tisa dokuz. Muhammedun lehübnün sagirun. Muhammed'in onun küçük bir oğlu vardır. Huve talibun fil medreseti. O okulda bir öğrencidir. Muhammedun lehu ebnâun sigarun. Muhammed'in küçük oğulları vardır. Hum dullabun fil medreseti. Onlar okulda öğrencilerdir. Aşara on. Ezemilüke müctehidun. Senin arkadaşın çalışkan mıdır? Neam. Huve müctehidun. Evet, o çalışkandır. Selase üç. Edif izafe et. El esmail atiyete gelen isimleri merraten ilesmin zahirin ve uhra ile zamirin. Bir kere görünür bir isme, diğerinde ise zamire kema huve muvallahun fil misali örnekte açıklandığı gibi. Gelen isimleri bir kere görünür bir isme, diğerinde ise zamire örnekte açıklandığı gibi izafe et. Misalun bir örnek, ebnaun çocuklar. Ebna'u Muhammedin Muhammed'in çocukları. Ebna'uhu onun çocukları. Esmaun isimler. Esma'ut tullabi öğrencilerin isimleri. Esma'uhum onların isimleri. Zumelâ'u arkadaşlar. Zumelâ'u Hamidin Hamid'in arkadaşları. Zumelâ'uke senin arkadaşların. Esdigâ'u arkadaşlar. Esdigâ'ul müderrisi öğretmenin arkadaşları. Esdigâ'uhu onun arkadaşları. Erba dört. İkra oku. El misale örneği. Sümme sonra. Havvil çevir. El cümelel atiyete gelen cümleleri mislehu onun gibi. Misalun bir örnek. Zehebe ilel med'ami öğrenci lokantaya gitti. Et-tullabu zehebu ilel med'ami öğrenciler lokantaya gittiler. Vahid bir. Et-talibu celese fil fasli öğrenci sınıfta oturdu. Et-tullabu celesu fil fasli Öğrenciler sınıfta oturdular. İsnen, iki. El müderrisu harece minel medreseti. Öğretmen okuldan çıktı. El müderrisune haracu minel medreseti. Öğretmenler okuldan çıktılar. Selase, üç. Ettâciru zehebe ile suqi. Tüccar çarşıya gitti. Et-tüccaru zehebu ile suqi. Tüccarlar çarşıya gittiler. Hamse, beş. İkra ve ektub. Oku ve yaz. Vahid, bir. Et-tullâbu fil fasli. Öğrenciler sınıftadır. İsnen, iki. Men haulâil evlâdu. Kimdir bu çocuklar? Ehum ebnâuke. Onlar senin oğulların mıdır? La, hum ebnâ'u ahi. Hayır, onlar kardeşimin oğullarıdırlar. Selase, üç. Men haulâin nâsü. Kimdir bu insanlar? Hum huccacun min Türkiye. Onlar Türkiye'den hacılardır. Erba, dört. Eyne tüccaru. Tüccarlar nerededir? Zehebu ile suqi. Çarşıya gittiler. Hamse, beş. Men haulâir ricalu. Kimdir bu adamlar? Hum duyufun. Onlar misafirlerdir. Onlar konuklardır. Sitte, altı. El fellâhûne fil hugûli ve ebnâuhum fil medreseti. Çiftçiler tarladadırlar ve onların oğulları okuldadırlar. Seba, yedi. Eyne tullâbul cududu. Yeni öğrenciler nerededir? Ba'zuhum fil fasli ve ba'zuhum indel müdiri. Onların bazısı sınıftadır ve bazısı müdürün yanındadır. Semaniye, sekiz. E'mami tüccarun kibarun. Benim amcalarım büyük tüccarlardır. Tisa, dokuz. Haulâi ihveti. Bunlar benim erkek kardeşlerimdir. Aşara, on. Eyne ebnâuke ya Aliyyu. Nerededir senin oğulların ey Ali? Hum fit dükkâni.
Onlar dükkandadırlar. Ehade aşar, on bir. Et-tullâbul kibaru fil mel'abi ve tullâbus sigaru fil fasli. Büyük öğrenciler oyun alanındadırlar ve küçük öğrenciler sınıftadırlar. İsne aşar, on iki. Heulâil fityetü ihvetun. Bu gençler erkek kardeştirler. Ebuhum imamu hazel mescidi. Onların babası bu mescidin imamıdır. Selasete aşar, on üç. Heulâir ricalu fellâhûne min garyeti. Bu adamlar benim köyümden çiftçilerdir. Erbaate aşar, on dört. Eynet tullâbul cududu. Nerededir yeni öğrenciler? E haracu, çıktılar mı? Neam. Evet. Haracu ve zehebu ilel mektebeti. Çıktılar ve kütüphaneye gittiler. Hamsete aşar, on beş. Heulâi edibbâ'u muslimûne. Bu doktorlar Müslüman mıdır? Neam. Hum muslimûne. Evet, onlar Müslümanlardır. Sittete aşar, on altı. Li ebnâun sigarun. Benim küçük çocuklarım vardır. Ba'duhum fil medresetil ibtidaiyeti ve ba'duhum fil medresetil mütevessidati. Onların bazıları ilkokuldadır ve onların bazıları ortaokuldadır. Sitte altı. Üktub cem'al kelimatil atiyeti. Gelen kelimelerin çoğulunu yaz. Kebirun büyük, kiberun büyükler, muslimun Müslüman, muslimune Müslümanlar, raculun bir adam, ricalun adamlar, ibnun bir çocuk, ebnaun çocuklar, dayfun misafir, bir konuk, duyufun misafirler, konuklar, feten bir genç, fityetun gençler, haccun bir hacı, huccacun hacılar, ehun bir erkek kardeş, ihvetun erkek kardeşler. Sagirun küçük, sigarun küçükler. Davirun bir uzun, dıvelun uzunlar. Ganiyyun zengin, egniyâ'u zenginler. Fakirun fakir, fukarâ'u fakirler. El kelimetul cedidetu yeni kelimeler. El haklu tarla, çoğulu hukulun tarlalar. Ennâsu insanlar, el garyetu köy, et-dayfu misafir, konuk, eşşeyhu yaşlı, efendi, el med'amu lokanta, el medresetül ibtidaiyetü ilkokul.